Biraz bekle. Telefonla konuşacağım.
Nüket geliyor.
Ben hazırım.
Aç hadi aç.
Kaydediyor musun?
Tabii ki.
Alo Kadri.
Kadri mi dedi?
Evet, sessiz ol.
Yine ne var Nüket?
Sakın beni oyalamaya kalkma. Seninle konuşmamız lazım. Çok acil.
Keşke Kadri'yi de duyabilseydik.
Hattı dinleyemiyoruz. Sadece Nüket duyabiliyoruz.
Şimdi olmaz mı? Vay be. Koca Kadri Bey telefonda konuşmaya mı korktu artık? Anlatacaklarım var sana. Evet, hemen bugün. Derhal ve şimdi.
Buluşacaklar galiba.
Neredeyim dedin? Anladım. Yarım saat içinde. Bak, benden kurtulmaya kalkma, pişman olursun.
Evet Cemal.
Ortam dinlemesi başarılı. Nüket'in Kadri ile konuşmasını kayda aldık.
Netice?
Tahmin ettiğimiz gibi oldu. Nüket Kadri ile buluşacak.
Yapma ya. Yüzündeki öfkeyi görüyor musun?
Baba, bu kadın biliyor olabilir mi Cemal'in oğlunu öldürdüğünü?
Senden onun damarına basmanı istiyorum. Kadın zaten senden şüpheleniyor. Ona duymak istediğini vereceksin. Sonra da harekete geçmesini bekleyeceğiz. Gece gündüz kadını takip edip Kadri ile temas kurmasını bekleyeceğiz.
Bu riskli değil mi? Yani Cemal'i hedef yapmış olacağız.
Fark etmez. Ne gerekiyorsa yapmaya hazırım baba.
Takipte kalın Cemal. Sakın gözünüzü ayırmayın, tamam mı? Hadi.
Tamam baba.
Anlayacağınız Kadri'nin yerini belirlemek üzereyiz.
Cemaller şu anda neredeler tam olarak?
Kabristan'dan çıktılar. Nüket'i takip ediyorlar.
Hı hı.
Yoldan arayıp sorarız nerede olduklarını.
Burası mı?
Evet müdürüm. Nüket az önce içeri girdi.
Kaç kişi var mekanda?
Dışarıda 4 kişi var.
İçeride vaziyet ne bilmiyoruz yani.
Kadri kesin burada mı şimdi?
Nüket'i buraya çağırdı konuşmak için. O da içeride olmalı.
Pekala. Dışarıdakileri indirin. Herkes yelek giysin. Hadi.
Telefonda konuşmadın. Şimdi dinleyecek misin beni?
Anlat bakayım. Neymiş böyle acil olan?
Oğlumuzun katilini biliyorum. Karşımdaydı. Bana kendi ağzıyla Ceyhun'u öldürdüğünü itiraf etti.
Kim? Bana isim ver. Kim?
Artık her şeyi biliyorsun. Bana söz ver Kadri.
Oğlumun intikamını alacağını söyle.
Sen yapacağını yaptın. Gerisini düşünme. Bana bırak.
Allah kahretsin!
Kal orada polis!
Dur! Dur polis!
Ne oldu Nüket? Ne oluyor orada?
Uzat ellerini!
İşte bu komiser. Cemal Şahin.
Al şunu al.
Oğlumu pislik öldürdü.
Kadri!
Allah cezanızı versin!
Allah kahretsin.
Kadri ile buluşacağımı sandınız değil mi? Takip ettiğinizi fark etmedim mi sanıyorsunuz?
O ufacık aklınla bize oyun oynadığını mı sanıyorsun ha?
Oyun yakında bitecek. Bedel ödeyeceksiniz. Özellikle de sen Cemal.
Kendine gel be. Kimi tehdit ediyorsun sen?
Tamam.
Ezgi sen bir dur.
Bu yaptığın için hapiste yatacaksın biliyorsun değil mi?
Fark etmez.
Ya götür şunu. Konuşturmayın fazla hadi.
Yürü.
Bu hesapta yoktu ha.
Biz Kadri ile buluşacağını sandık. Böyle görüşeceklerini tahmin edemedik. Affedersiniz.
Boş ver, boş ver. Hepimiz öyle zannettik.
Cemal baksana.
Buyur Salim.
Geçen gün bıraktığınız bilgisayarı çözdük.
Onu yanımıza alıyorum. Merkezde inceleriz, belki bir şey çıkar.
İyi olur.
Kadri'nin adresini hala arıyor musunuz?
Tabii kardeşim. Ne buldun çabuk anlat. Salim arkadaşımız bilgisayar uzmanı. Kendisi Kadri'nin adresini bulduğunu söylüyor.
Nasıl olmuş bu iş?
Görüntülü konuşma için kullandığı bilgisayarın IP adresinden tespit ettik müdürüm.
Yani?
Yani adresi bulmuş olabiliriz. Kesin bilgi de olmayabilir ama ciddi bir ipucu var elimizde. Bence gidip kontrol etmekte fayda var.
Ne dersin Hüsnü?
Kadri sahiden orada olabilir mi?
Mümkün, evet.
Ezgi, Ali, Cemal'le birlikte gidin. Seni yalnız bırakmayacağız dedik değil mi?
Dediniz baba.
Dua et ipucu bir işe yarasın.
Yarayacak abi. Değil mi Salim?
Elbette.
Dikkat edin kendinize. Sadece gözetleme yapacaksınız ha.
Bakın, gittiğiniz mekanda Kadri'yi görürseniz anında haber verin. Destek gelmeden operasyon yapmak yok.
Kovboyluk yapmak yok yalnız. Tamam mı?
Tabii baba.
Merak etme baba, ben göz kulak olurum.
Ben de.
Tamam tamam.
Hadi.
Hadi bakalım.
Başlarına bir şey gelmez inşallah.
Kadri burada mı yani?
Nüket'le görüntülü konuşmak için internete buradan bağlanmış.
Buna nasıl bu kadar emin olabiliyoruz?
İçeriği görebilirsek emin oluruz. Öyle değil mi Salim? Salim he!
Ne yapıyor bu ya?
Beni hemen harcama patron. Bir planım var.
Neymiş o?
İçeride bir adamım var.
Adamı ayağına getirmemi istiyorsun. Zor iş Ertan.
Sen yaparsın. Getir o Cemal'i önümüze koy. 1 milyon nakit vereceğiz.
Geçen gün bıraktığınız bilgisayarı çözdük.
Cemal tuzak bu.
Atın silahları.
Ne oluyor lan?
Dikkat edin, dikkat edin.
Dikkat edin!
Ateşi kesin! Nihayet tanışabildik Cemal komiser. Oğlumu öldürdün. Şimdi sıra sende.
Dağılın, dağılın!
Vurun hepsini. Ateşi kesin!
Cemal! Neresi oğlum burası?
Salim bizi satmış. Kadri'nin adamıymış abi, ben nereden bileyim?
Ne yapacağız? Çok kalabalıklar, kapana kısıldık.
Hey! Benim davam Cemal'le. Diğerleri defolup gidebilir. Ya Cemal'i bize bırakın ya da hepiniz ölürsünüz.
İsterseniz ben...
Salak salak konuşma. Seni kimseye vermeyeceğiz.
Tamam tamam, sakin olun. Direneceğiz, tamam mı? Dikkatli olun.
Öyle olsun, hepiniz gebereceksiniz. Ateş!
Birileri geliyor, durun!
Birileri geliyor.
Bu Salim nereden çıktı? Tanıyor muyuz?
Ben ilk kez görüyorum. Cemal peşine takıldı gitti.
Şüphelendi sanırım.
Biraz baba. Yani nereye gittiğini bile anlamadık.
Ben de kıllandım şimdi, ne yapsak?
Madem içiniz rahat etmeyecek, düşün peşine.
Hadi usta. İyi miyiz çocuklar?
İyiyiz abi, iyiyiz.
Ben de iyiyim.
Ben de.
Tam vaktinde geldiniz abi, sağ olun.
Müdürüm yapmayın.
Bak boşuna nefesini tüketme. Ne diyorsak onu yapacaksın.
Bu bir tartışma değil oğlum. Biz senin yerine karar verdik. Sen de işin ciddiyetine varsan iyi olur.
Başka bir saldırıya maruz kalmanı istemiyoruz. Artık koruma altındasın. Güvenli eve taşınacaksın. Ve ikinci bir emre kadar da kafayı çıkartmayacaksın.
Ya ama baba.
Ağzından pekiden başka kelime çıkmayacak.
Peki müdürüm. Nasıl isterseniz.
Ha şöyle.